Demiriz arkadaşlar ya. Vallahi yok, imkan yok. Türkiye'nin en yakışıklı hocası geldi. Yazın.
Merhaba, iyi çalışmalar arkadaşlar. Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Evet.
Buyurun.
İlk önce Kocaelispor Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyoruz bize bu sahayı açtıkları için. Biz o yayına başlamadan önce de söyledik. Biz kendi oyunumuzu oynayacağız. Kendi planımıza göre hareket edip buradan puan veya puanlarla almak istiyoruz dedik. Nitekim de istediğimiz oyun düzenini uyguladık. Kendimizi planımızla uyguladık. Buradan galip geldik. Galip gelmek güzel bir şey. Teknik ekibimizi ve tüm futbolcu arkadaşlarımızı bu sahada, bu hava şartlarında uzun zamandır yaşanmayan bir olaydı bizim için. Verdikleri mücadeleden, gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ayaklarına, yüreklerine sağlık diliyorum.
Soru var mı arkadaşlar?
Hocam zemin, diğer takım zeminden şikayetçi olduğunu söyledi. Siz zeminle ilgili problem takım olarak yaşadınız mı? Zorladı mı zemin olarak?
Tabii onların yaşadığı kadar biz de yaşadık. Biz başka sahada oynamadık. Aynı sahada mücadele ettik ama mücadele eden, daha fazla pozisyonuna giren, istediği gibi oyunu elinde tutan bizdik. İlk attığımız golle çalışmış olduğumuz düzende golümüzü attık. Yani oyunu istediğimiz gibi yönlendirdik. İstediğimizi takip ettik. İkinci golde tabii onların müdafasının biraz hatası oldu ama bana göre de çok güzel bir gol oldu.
Başka soru var mı?
Hocam, Karagümrükspor'un her hafta farklı stadyumlarda maç oynamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Buyurun.
Bu oyun stilini yansıtmada takımı nasıl etkiliyor, futbolcuları nasıl etkiliyor? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi bugünkü maçı biz Karagümrük stadında oynasaydık çok daha farklı olurdu. Bizim zeminimiz bana göre Türkiye'deki sayılı zeminlerden bir tanesi. Gayet güzel zeminimiz var. Bu kadar suyu tutmazdı. Ve futbolcular da bu kadar güçlükle mücadele etmezlerdi.
Başka soru?
Ben
Bundan sonraki maçlarda Kocaeli'de devam etmeyi düşünüyor musunuz hocam?
yavaş yavaş belki de Sakarya'ya gideceğiz veya Bursa'ya gideceğiz. Kocaelispor artık bir kere de verir, bir daha da vermez ya tabii. Herkes bir kere verir sahasını. Yavaş yavaş bütün Türkiye'yi dolaşacağız gibi ya.
Tamam. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin arkadaşlar.
Hocam yolunuz açık olsun.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Tebrik ediyorum tekrardan. Tamam. Şimdi.